Gitti. Güle güle. Tutun tutun. Bırakma bırakma. Bırakma. Herkese merhaba arkadaşlar, ben wortmen. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisiniz. Ben gayet iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Squid Game'de ekiple birlikte video çekiyoruz. Ee, bu videoda bayağı kişi var. Herkes katıldığı için teşekkür ederim. Başlattım videoyu bu arada. Şimdi e, buradan direkt giriyoruz değil mi?
Tamam abi.
Ben buraları keserim.
Aha.
Oğlum adam hala üzerimde ama. Direkt girin beyler.
Kaçım ben? Ben kaç numarayım? üç yüz doksan
iki yüz, iki yüz doksan.
üç yüz elli bir, üç yüz elli bir kim?
Ben niye
Benim perk'üm var bu arada. Sen eğer yaralanırsan seni daha hızlı taşıyorum biliyor musun?
Bana ne?
Evet evet bende de var o.
Şimdi ne yapacağız?
Bak.
Adam. Aa, başrol geldi.
Adam geldi.
Oğlum keşke izleseydik ama.
Bir şey yok ya.
Boş boş konuşması dışında bir bok yapmıyor. Animasyon sadece bu.
Okay.
Hoş geldiniz, hoş bulduk.
Hepimiz birbirimize gireceğiz mi? Fight'ta.
Evet gireceğiz tabii.
Ne oluyor?
Hasan'ı ama da Hasan'ı öldürmeyin.
Ne oluyor oğlum?
Bakarız o anki.
İlk turdan öldürürseniz direkt zaten video baştan başlamamız lazım yani.
Hayır şey var, kimbap turu oluyor, yemek yediğimiz tur oluyor.
Aa.
He.
O turda o turda öldürme oluyor.
Bu oğlum ne oluyor?
Herkes birbirini öldürüyor.
He.
Evet, bunu geçmiyoruz zaten. Evet.
Oy çıktım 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 çıktım.
Ben A F K.
Ben çıkamıyorum. Ben neredeyim? I am A F K.
İnşallah burada ölmem ama.
Yok oğlum zor.
Kolaydır herhalde.
Ben, ben seni taşırım bandaj falan.
Bandaj versene bir tane Arda.
Biz seni taşırız.
Yok. Kuzey kuzey hasar ye hasar ye direkt ben seni koşarak götüreyim.
Ben sekiz yüz kırk pingim oğlum ya.
Tamam tamam.
Bir alayım da
tamam.
beş pingim var.
uruzluluk yaparız.
Hasan sen de
Düzeldi.
Bir tane mermi yesen yeter. Bir tane mermi yesen yeter.
Bandaj ver. Benim çok pingim var ki.
Ye biraz tane.
Hit like.
Oh damn.
Tamam, tamam, tamam.
Ege.
Hazır mısın? Hıza bak şimdi, hıza bak.
Hasar ye hasar ye. Ben de seni taşıyayım.
Ya boş ver.
Hasan.
Görüşürüz.
Daha iyi olur daha iyi.
Ya niye daha iyi olsun?
Alper arkada. Oğlum Alper arkada. Hayır Alper seni.
Sıkıntı yok oğlum, gelirim ben. Çok pingim çıktı ya.
Bir
Lag'dan hasar yedim o yüzden.
Alper merak etme.
Değil.
Öleceğiz
Hepsinden geliyor.
Oğlum bu daha da zorlaşmaya başlayacak herhalde.
The real hero.
Alper'e
Roket. Aha. Birisi yattı aşağı.
Beni bir alsana buraya.
İn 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 artık in.
Hasan elimi tut Hasan.
Beni
Dur dur tutacağım dur. Dur tutacağım. Allah.
<laughs> Bırak beni, bırak beni.
Gel.
Al al tamam al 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 tamam al. Oh,
E, bitti. Bitti, kimse kalmadı, oyun bitir hadi.
Geri ver.
Abi bitiyor şimdi bak sıra iki x hızla gitti.
Mükemmel bak, mükemmel. Tadı şahane bir şey şu an.
Ben
Oh, burada permanent yumruğum olacaktı. Ana.
Al, almak için zor duruyorum biliyor musun? üç x Robux'a. üç x bir de.
Bu yumruk
Oo.
Ama sana- Tabii,
atabiliyor muyuz insanlara?
Evet evet.
push diye bir şey var.
Gel sonra bir Gel, gel.
Böyle böyle yerlerde bence birbirimizi dövmeyek. Eğlenen normal oyunda eğlensin.
Burada hasar yemiyoruz ki abi zaten.
He.
İtiyorsun.
İttiriyor sadece.
Oo güzel. Animasyonları güzel lan oyunun.
Arda markette süper strength var ya, çıkartırsan babasın ya. Bir koyacaksın kanka şey. Kırmızı ışıkta kanka.
Beyler içine içine git içine git içine git.
Vurun vurun vurun.
Oğlum öldüm öldüm geri zekalı. Canım bir canım bir.
Hasan bir de şey var. Hasan Hasan Hasan. Hasan.
Hala canım az bu arada.
Hasan. Bak burada gimbap şey burada onigiri oluyor. Diğer tarafta gimbap oluyor. Bu yemekleri yersen can yeniyor, unutma tamam. Amına
Nerede?
Şeyin anası o avatarı kimse.
Beyler, sakince yürüyebiliriz, tamam mı? Bakın sakince yürüyebiliriz.
Diye bana push attı.
Bakın sakince yürüyebiliriz.
Ercan sakince diyor Ercan abi.
Arda burada ne yapacağız?
Allah çarpsın ben vurmadım.
Ha, fotoğraf çekeceğim.
Fotoğraf çekeceğiz.
O benim fotoğrafa bak.
Orospu çocuğu.
Oğlum benim fotoğrafa bak.
Boşluğu çekti.
Hasan ananı siktir.
Lan niye bana vuruyorsun geri zekalı?
Bir dakika bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim.
Oy ya this yol.
Nasıl yanlış yol oğlum?
Dalgona.
Dalgona ne lan?
Oğlum inşallah burada Hasan'a Mona Lisa.
Şekerler
Abi, şeker kazıyor
İnşallah Hasan'a Mona Lisa gelir de ama.
ya. Ananı satayım.
Ne oluyor muhallede?
Var ya hani üçgen yer var ya.
Görürsün Hasan.
Var ya.
Her şey
Ben bilmiyorum ki.
Sınırsız üçgen.
üçgen dolu.
Sınırsız üçgen.
Mona Lisa diyorlar ya.
Hasan.
Lan siktir git.
Bir de şey var. Neydi o şey? Grot var Hasan. Onu da görürsün.
Buraya mı gireceğiz lan? Nereye gireceğiz? Siyah mı?
Bekle on saniye on saniye bekletiyorum.
Ha.
İnternet içinde bekle.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Bak düştü.
Lan Delaylı düştü ya bir de kanka.
Ay. Umut al. Allah ben de bana
Ben çaktırma.
Abi ben niye kolumu tutuyorum?
Bakalım ne gelecek?
Arda Zenitsu avatarı yapıp sadece hile hızlı koşsam mı acaba?
Ne oluyor?
Aga, bu arada
Ne ittiriyorsun lan? Hayırdır lan?
Abi inşallah bana gelmez ya.
Bana gelmesin de kanka ne oluyorsa ne olsun.
Adam gibi bir şey göster.
İnşallah bana gelmez ya.
Geliyor. Üçgen.
Oo,
Yıldız.
Güzel, Güzel.
Yıldız yıldız.
Eksiye.
Yuvarlak bakayım biri de gelmiş mi? Kimse gelmemiş lan.
Yok kanka kimse.
Eksiye gelmiş bir tek bir orospu ya.
Ee, arasa arasa.
Var oğlum. Şemsiye üç kişi de var lan.
Süre var mı?
Ben bitirdim.
Gitti.
Yok. Zor değil yapmak öyle ya. Hızlı hızlı gidiyor ya.
Oğlum keşke, keşke bana filan Mona Lisa gelseydi de.
Kolay şeyler bunlar.
Bir iki saat beni bekleseydiniz.
Kanka benimki de üçgen.
O ne yaptı lan?
Ay üçgen diyorum pardon.
Buraya?
Yıldız.
Lan.
Lan ben buna niye üçgen deyip deyip duruyorum?
<laughs> Tamam tamam.
Arda bu Arda atamadı, Arda atamadı. Arda Arda puşla, Arda puşla,
İttir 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 Oğuz ittir Oğuz ittir herkes Oğuz.
Puşla, Arda
Oğuz ittir. Oğuz push push. Herkes şurada push'u bekledi. İlk başta Ege'nin ikisi gelecek ama.
Kurabiyemi yedim.
Şimdi şampiyon olabilirsin ama çocuklar
Aa maymun maymun maymun.
Ne oldu?
Maymun birlikte güçlü olmak.
Yemek saati, yemek saati.
Kimse elendi mi?
Birbirimizi öldürek mi öldürmeyek mi? İşte
Öldürmek öldürmek öldürmek.
Bence burada öldürmeyin.
Sıraya girin, sıraya girin, sıra. Arel, Arel, Arel.
Sıraya, sıraya,
Sikerim sırasını.
Kaynak kaynak.
Sakin bir sıra, sakin bir sıra.
Bu adam
Oldu ben nereye gidiyorum?
Arkadaşlar sıra diyoruz.
Bak burası insaflı yerde, insaflı yerde geldi burada. Ananı avradını.
Aa, aa sıkıyorlar. Orası
Ya yapma, yapma şunu yapma, yapma. Öldüm, öldüm.
Kanka, kanka geliyorum, ittirmeyin artık yeter.
Bandajı
Bandajını çaldı, bandajını çaldı. Oğlum.
Ne yapıyoruz burada? Yemeği mi almaya çalışıyoruz?
Kanka yemek alamıyorum ki.
Yok yok sıra sıra yemeği al, herkes alıyor zaten yemeği Hasan.
Oğlum bir sakin olun ya.
Ha, tamam şimdi hatırlıyorum
Teşekkür ederim.
Ben aldım.
oğlum.
Abi herkesin...
Hepimiz bir anda aldık zaten.
O herkes aldım. Dur dur dur.
Bu ne kanka üç kişi.
Ulan.
Ne oluyor ben? Ah, onigirimi aldım.
Aa, ben
Ne oluyor oğlum? <laughs> Aa!
Ben sıçacağım.
Bu arada e, bu
Aa, aa.
Git Aras. Aras git. Dikkat.
Veya kimse kimseyi öldürmesin burada ya.
Evet.
Oyunlarda oynayak.
Aa dur dur canım yok zaten.
Sen niye vuruyorsun adama? Niye vuruyorsun adam?
Alper. Demek böyle sırladı beni bıçaklarsın ha.
Arkadaşlar merhaba, A F K'ydım, geri geldim. Hasan üstte dursana Hasan.
Çocuğum
Oğlum burada kimse kimseye vurmasın.
Diyor abi.
Kanka bu ışık vuruyor bana ya. Ben
Oğlum sus sus bu bu.
Üç, üç sakat.
Geç geç.
Bence dife meydanda ya. Bence dife meydanda ya.
Bence de dife meydanda ya. Bence de dife meydanda ya.
Oğlum birbirinizi bıçaklarsınız o şekilde.
Bence Umut kendine girmesin diye dife meydanda ya diyor. Umut'a meydanda ya. Bir kere de Umut'a
Ne yapıyorsun oğlum?
Bana hiçbir şey giremez.
Kafayı yemiş bu amın. Kuduz köpek gibi.
Kızlar polisine giriyor.
Dife meydanda ya.
Süre bitince kendi kendine şey yapıyor mu?
Dife Tuvalete meydanda ya.
Orası yok.
Biri yanımda fight atıyor şu an.
Arada bir uruzbu evladıdır. Aksi daha büyük bir uruzbu evladıdır.
Dur dur öldürme Alper.
Ulan oğlum bak.
Alper dur Alper.
Ne dur oğlum lan?
Oğlum vurma. Ah.
Sana şunu.
Tamam tamam.
Arel. Demek bu savaş.
Hayırdır Messi Messi.
Oğlum Hasan sen ne yapıyorsun lan?
Oğlum Arda...
Oğlum bu arada animasyonları çok güzel lan oyun.
Kanka. Arda'yı almasanıza bir daha.
Hasan abi gel gel. Gel Hasan abi arkadan.
Canım kalmıyor.
Niye?
Oğlum sus lan.
Abi ben ben güvenliyim abi.
Sen, seni eleyeceğim ki para kazanayım.
Oğlum, git lan buradan. Öl lan.
Altı milyar won
Var bende var.
Süre dolduğunda alanda olmamız gerekiyor mu?
Kurabiye yiyecektim.
Yok abi.
Kurabiye yiyecektim.
Oh çok şükür hayattayım.
Oğlum, kimse birbirini öldürmesin.
Oğlum biri bak soda içiyor yanımda. Yan tuvalette kim?
Sussana.
Arda. Sen ne anlıyorsun lan? Ha ne anlıyorsun?
Hayırdır lan? Aa, bitti bitti tamam tamam.
Ben bu onigiri yiyeyim ya.
Tekrar
Ben ne
Yani bir bandaj, ben de bir etrafa bandaj atayım da.
Abi bence Arda'yı asalım. Arda imposter. Aa bandaj mı?
Kimse beni asamaz lan. Kimse beni asamaz oğlum.
Enayi mi alırım?
Ben herkese saplayacağım.
Arda yazsana.
Umut'a bir daha saplayacağım.
Umut.
Ercan abi yiyeceksin. Bak daire kraker.
Demek herkese... Aa!
Abi çekmeyin.
Ben-
Soda içiyorum görüyor musun bak soda içtim bak yakışıklı.
Bakayım. Ya.
Eyvallah tabii ki de.
Buraya orospu
<laughs> Bir daha yapmayacağım, bir daha yapmayacağım. Bırak beni.
Kafanızı.
Ne oluyor kanka?
Yerler bu aptallar.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi oldu.
Nereye gidiyorum ben? Yine mi yanlış yola gidiyorsun?
İlk kez bizimkiler söz dinledi, Hasan ölmedi ha. Güzel.
Bir de bu dört bin tane.
Güzel bir haber.
Hayır ya.
Oo. Mal,
Bu oyun çok sıkıntı kanka işte, bu oyun çok kaça kaç ayrılacağız acaba?
Valla bu oyunda evlatları gelirse yapamazsın.
Kanka en derti bu ya. En derti.
Eşit değil miyiz zaten? dokuz kişiyiz.
Ne bu?
Ercan abi.
Ha?
Şimdi daire düşün. Dairede oklar dönüyor, tamam mı?
Ha.
Dead by
Kırmızı bar gelince space atacaksın aynen.
On kişi
Ha tamam, okları tutturmaya çalışıyoruz.
beşe beş bölecek de bakalım ne olacak.
Aynen öyle.
Ya.
Oy, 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 oy.
Kim? Bizim takım kazandık.
Takıma bak.
Bizim takım baba pirodolu.
Kanka. Kuzey var, Arel var.
Aras var kanka.
Aras var.
Takımlar karıştı, bizim kazanmamız lazım bu takım.
Hayır sen kendin
Bizim takımda iki tane obez var.
Arel, Arel,
Hasan'la ben.
Biz kazanacağız kazanacağız, sorun yok.
Hasan da bizde. Öldürmemiz lazım Hasan'ı.
Arel lütfen,
Yok yok bir şey olmaz. İyi olan kazansın.
Queen'i koruyun.
Hadi iyi patlamaç oynayalım.
Hasan merak etme. Perfect
Lütfen kazanalım. Oğuz, Oğuz lütfen kazanalım.
Oğuz'um.
Haydi bismillah.
Oğuz, Oğuz, lütfen.
Hasan'ı koruyun.
Save to Hasan.
Daha başlangıçtan hatalı yapan var. Bir, bir,
Oğlum bende bende şey olmadı. Bende dönmüyor. Dur dur. Ha, ha şimdi döndü dur.
Yalara bak yalara.
Özür dilerim. Bir an, bir an fazla bastım.
Ok ısı, hızlanıyor.
Ben de
Ben, ben mi bastım?
Ben de bastım.
Nasıl?
Abi abi.
Lan basıyorum basıyorum. Şeyde basıyorum. Üstünde basıyorum.
Ih.
Ha bak basabiliyormuşum.
Arel.
Ah.
Peki abi en güvendiğim sensin abi.
Abi.
Gidiyoruz.
Abi gidiyoruz.
Bas, yanlış yap yanlış yaptım.
Kanka yirmi tane yaptım, çok hızlı ha.
Abi
Gitmeyin.
İzli.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Gitme.
Biri hile açmış bu arada.
Gittik beyler.
Hasan da hata yaptı.
Evet.
En çok ben yaptım herhalde kanka.
Oh no.
Gidiyorum.
Gitti.
En çok hatayı ben yaptım.
Gittik.
Rakip takım hata yapın, rakip takım.
Gittik. Güle güle. Tutun tutun. Bırakma bırakma.
Kolaydı.
Bırakma.
Kolaydı.
Oğlum
Ya kanka.
Hata yaptın ya.
Kanka çok hızlanıyor oğlum.
Kazandık. Biz bu takımla nasıl kazandık? Değil.
Aga, Erdem
Ya nasıl ben oğlum? Oyunun şeyi çok hızlanıyor diyorum.
Bu arada ilk revive beleş, ilk revive beleş bu arada.
Evet, ilk revive beleş.
Nasıl atıyoruz?
Ama revive tamam mı? Revive
Beyler beleş mi?
Oh my god.
Oğlum çok hızlanıyor.
Ben ölmedim.
Baba ben öldüm ya.
Ben de ölmedim.
Bir dakika, az önce beni yenenler kim nerede? Beni yenenler kim nerede? Gel bakayım buraya.
Ben sana
Arel'de.
Buraya, buraya geldik.
Alper.
<laughs> Areldi diyor bir de.
Benle yes.
Oğlum. İzliyorum seni.
Benle yes. Sen revive olmadın mı?
Oğlum biz ne kadar iyi bir takımız ha.
Ben dün harcadım. Bir de Robux'lu aldım kendime. yetmiş dokuz Robux şu an alırsam bir tane. Evet.
Bu şokmuş ya, ittirmeyi düşündüm ya.
Ya.
Ne oluyor oğlum, aynı yere mi geri gidiyorsun?
Of çok yokmuş ya, biliyor musun Ege? Ben de ben de.
Ben de mi aynısını dedim abi?
Evet evet. Herkese bandaj bandaj bandaj.
Arkaya arkaya.
bandaj.
Enayi bandajı.
Nerede bandaj?
Arkadaşlar ilki sol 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 sağ sol.
Hayır sağ sağ sol sağ sol.
Ne oldu?
Sol, sağ.
Bu ne lan?
Sol, sol, sağ, sol.
altı yüz elli Robux'u herkesi diriltebiliyormuşum.
Hayır, sağıyla başlıyor, sağıyla başlıyor.
Yok kanka eyvallah.
Umut abi yanlış tarafa.
Ay ben hep beraber-
En düşük numaralı kim? Aramızda en düşük numaralı kim?
Cool yapıyordum abi.
Kuzey atla.
Kuzey atla.
Abi adam havada durdu bir an.
Sen atlayana kadar.
O
Kuzey büyük adamsın, atlamaya devam et. Sıra hala sıra sende.
Sol, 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 kuzey, sol, Kuzey sol.
En düşük numaralı adama harbi bir şey olmuyor. Atla atla.
En yüksek benim abi herhalde.
Oğlum ne oluyor lan?
Atla atla.
Hadi atlayın.
çatlıyor gibi bura.
Atla, çatlıyor çatlıyor.
Oğlum kır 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 kır.
Ben atladım.
Kırma kırma kırma.
Lan öyle bir şey mi var? Öyle bir şey mi var oğlum? Kırılıyor mu?
Evet.
Lan vurma vurma. Aa oğlum şizofren misiniz?
Sağ sağ.
Atla atla atla.
Sağ sağ. Sağ.
Yine sağ.
Allah belanı, kim aşağı düştü?
Düşen oldu mu?
Birinin, birinin bandajı şey oldu. Nasıl kontrol edeceğim ki oğlum ben bunu?
Ey,
Atla atlayın.
Sol bence.
Umut düştü mü? Yo buradasın.
Yok abi ben buradayım.
Beyler atlayın.
dokuz on ya. dokuz on.
Süremiz var mı? Süremiz var. iki dakika kaldı.
Oğuz, ben sana inandım. Oğuz ben sana inandım.
Ben sol diye hissediyorum. Evet.
Büyük adamsın Oğuz.
Oha sol kazandı.
Bir daha sol, bir daha sol.
Nasıl?
Oğuz bir daha sol.
Ne oldu kanka? Ne oldu?
Oğuz bir daha sol. Sol, sol,
Oğuz,
Dayı sağ.
sol. Ananı.
Ay.
Büyük adam.
Adam kanka.
Sol sol şimdi sol şimdi sol. Bak, Bandaj
Hayır gitmem.
Abi seni takip ediyoruz. Abi seni takip ediyoruz.
Oğuz sağ.
Bence sağ.
Oğuz.
Sağ.
Biraz bir sağ.
Sağ.
Adam sağ yazıyor.
As.
Ay. Sağ, sağ dedik ama
Ben sağ dedim, sağ
sağ dedim.
kanka.
Sağ kanka sağ dedik ya.
Kim o?
Kimdi atlayan?
Görüyorum aşağıda.
Ha, Arel abi.
Kendini kendini feda eden arkadaş.
Yarın.
Buranın buranın sol olduğunu
Yani
Abi sakat ibne.
Ayaksız.
Orada bir
Beyler sağ sağ.
Buranın sol olduğunun farkındayız değil mi?
Arel.
Sol diyor. Bandaj sol diyor.
Arel.
Bandaj sol diyor.
Arel.
Tamam atla o zaman sol diyorsa.
Görüşürüz Arel.
Ha, burada, burada sol, burada sol, sol, bandaj
Burada da dif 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 sen atlıyorsun bunda.
Ona atlamam.
Hayır, atlamam.
Evet Dif.
Sol sol burası sol. Burası her türlü sol.
Arda atla. Arda atla.
Hayır atlamam.
Burası her türlü sol.
Arda atla.
Oğlum. Arda sol atla, her türlü sol. Arda imkansız sağ çıkması, imkansız sağ çıkması.
Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır.
Arda, Arda sen atlayacaksın hadi.
Kanka zıplama.
Oğlum,
Yok Arda atlayacak.
Hasan, Cama bak Hasan, sağ cama bak, kırık bak, buharlı, sol atlayacaksın her türlü.
Arda atlayacak. Ya abi buna inanıp sonra videoda daha kötü olacak.
Mantık mı?
Atlasana Arda.
İzle. İzle. Robux atıyorum sol kırılırsa.
Arda.
Robux atıyorum sol kırılırsa dedim ben.
Ercan abi attı. Tüh ya.
Of be beleşe geçtim.
Ercan abi öptürecek. Ben de vallahi abi. Bir tane atladın mı Ercan?
Çakmışım Arda'ya.
Bir tane atladın mı?
<laughs>
Ben de bir tane atladım. Enayiler öldü.
Çak çak
Ben dört tane atladım.
Oğlum adamlara niye öyle?
çak çak çak.
Kanka, ben önden gittim.
<laughs> Umurum dışı, kusura bakma
Arel de önden gitti.
Ay gelin gelin.
abi.
İsyan, isyan, isyan çıkartak.
Arel de önden gitti. Birisi gitti aşağı düştü aptal o ama.
İsyan çıkartak.
Nasıl yapacağız?
Şey bak şu yanlara bak, tam bu olduğum taraflarda adamlar oluyor.
Nasıl yapacağız? Ah.
Bunları ittirip silahını alacağız ama yuvarlığa X'e bas.
Ne oldu? Devam mı edelim?
Aa ne kadar kazandırıyor şu an?
Keep playing.
Ne kadar?
Ben devam abi.
Tamam.
Ya hep ya hiç.
Kim çarpıya bastı? Onun parasını da alalım öldürüp.
Bas.
Sen, sen misin lan?
İyi ezik korkak.
Ha?
Lan salak.
Sen misin?
Korkak.
Arkaya basın. Uy.
Abi şunu ittirmek lazım. Para para abi ittirin abi paraları.
Oğuz ya Oğuz bana bak bakayım. Oğuz bana bak bakayım.
Öyle bir şey mi var oğlum? Öyle bir mantık mı var?
Ha isyan çıkartabiliyoruz diye biliyorum.
Ma sen ittir o zaman.
Yok, push up bitti. Push atamıyorum.
Yalana bak.
Kanka bu adam FETÖ'cü. Bu adam FETÖ'cü çarpıya basmış.
Çarpıya basan değil.
Kim o?
Biz adamları koruruz kardeş.
FETÖ'cü bak çarpı basmış.
O bana niye vuruyor kanka, şizofren misin?
Kanka ben vurmadım. Evet, hadi.
Şu mu? Şu mu?
Olmuyor gibi.
Vuramadım.
Ha ha o da abi. Şunu bir ittirsene Hasan abi.
Kime?
Şimdi basın, şimdi basın.
Şunu şunu.
Kanka şimdi basın.
Basamıyorum ki, yok push'um yok.
Benim şeyim yok. İttirmem yok.
Şimdi bas.
İttirmem olsa ittireceğim ben de.
Ne oluyor lan?
Bekle şu yazı geçsin.
Aç şimdi. Şu yazı geçtikten sonra
Bas bas bas.
Canlandırmalar devre dışı.
basmak lazım. Bas bas.
Olmuyor.
Önde.
Abi ittire... Oh!
Yalancıdır.
Abi bana niye vuruyorsun kanka?
Olmuyor. Oğlum ittiriyorum ittiriyorum sana geliyor, ne yapayım?
Sal beni.
<laughs> İttiriyorum sana gel.
<laughs> Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Burada bence var ya, Umut ölecek, Ercan ölecek, Dif ölecek.
<laughs> Ben mi öleceğim?
Hasan
Başka
Hangi oyun geliyor ki?
kazanacak.
kimse kalmadı ki.
Hasan sona kalacak zaten. Gör.
Evet.
Niye ben
Hasan dövüşte
YouTuber'lık
sıfır bir miyim?
Hasan hayır Hasan dövüşte ölecek ama.
YouTuber'lık para yetmiyordu. YouTuber'lık parayı para yetmiyordu. Bir şey yaptım. Squid Game'e katıldım.
Borçlarımı ödeyemedim.
Orospu.
Ne yapıyorsun? <laughs> Kanka ne yapıyor? Ya oğlum bıraksana beni. Aa ben size ne yaptım hayvan herifler ayol.
Orospu Ercan ya.
Ayol.
Burada öldük.
Aa, ben burayı hatırlamıyorum,
Uzun
Hangi oyun?
bilmiyorum.
uzun.
Hasan
Hangi oyun?
Kesin öldük.
Hasan burada birinin
Hangi oyun? Al
Uzun.
boynunu kırabiliyorsun tutup bu arada.
işte.
Uzun beş sıfır.
O zaman
Ne yapıyorsun lan sen burada? Yarram.
Burada şimdi bir sayı söyleyecek. O
Bence ben,
Yarram.
sayı o sayıyla aynı içeri girmeniz lazım.
bence takım alabiliriz.
Fazla
Takım
Hasan
Sen ben Oğuz mu?
alabiliriz.
Hasan Hasan Oğuz.
girerseniz ölüyorsunuz.
Tamam Ercan abi.
Hasan Oğuz. Hasan Oğuz beraber.
nerede söylüyor?
Üste yazacak Hasan Oğuz beraber gör beni.
Bak benim takımım var.
Dif.
Bak söylüyor. Üç kişi
Ben Umut'la.
Gel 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 gel.
girmeniz lazım.
Gel gel gel. Oğlum birisi gelsin, birisi gelsin. Allah.
Birisi gelsin lan.
Hasan, Hasan solda boş Hasan.
Hasan abi, Hasan, Hasan abi, Hasan abi, Hasan abi gel, Hasan abi gel.
üç yazıyordu.
Kapa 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 kapa.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Ya.
Dört kişiler. <laughs>
Hayır hayır.
Abi ben değil abi, ben değil abi, ben değil abi, ben değil.
Abi.
Onu kır, onu kır, onu kır, onu kır, onu kır.
Kır kır yaşamak için.
Kır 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 yaşamak için.
Ölmedi. Herkes öldü.
Kanka öldük hepimiz.
Herkes.
Herkes öldü.
Nasıl lan?
Öldür ne olur, öldür onu. Beni öldürme, beni bırak.
Lan niye ölmüyor?
Yaşayacak kişilere bakayım.
Babalar yaşıyor.
Ben ben öldüm.
Ya.
Arda, Arda bırak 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 bırak.
Ben bağış koyuyorum.
Robux bayisi mi?
Hadi iddia koyalım. Kim kim yenecek?
Arda yenerse on beş Robux çekiliş.
Abi ben yenersem
O bayağı yapıyorsun lan.
Ya.
Hasan çok cömertsin değil mi? Hasan
Bayağı bayağı.
büyük adamsın abi.
çok. Ee,
Arda salsana ilk winim.
Bas artık, sikip bas artık, sikip bas.
Arda ilk salsana ilk winim.
Arda umarım yenebilirsin. Çünkü sen Gulre oynuyorsun Arda. Beş bilmen lazım.
Alama. Aa, sıçtım ağzına.
Sıçtı ağzıma galiba. Hayırdır oğlum sen?
Beşi iyi yönlendir.
Hadi.
Ya Umut alacak burayı.
Buraya benim ikinci gelişim Arda senin.
Onun da üçüncü gelişi.
Benim üçüncü gelişim.
Yalnız Umut'un kılıcı var abi, hile.
Üçüncüymüş Ege. Çıkartmayacağım abi, gerekmiyor kılıcı.
Umut formunu açman lazım.
Hile.
Arda topuğunu çıkart.
Yok abi ne çocuk çocuk form form. Hayır <laughs> formumu çıkar.
Magnus'unu at. Magnus'unu at.
Adam olduğu yerde yürüyor kanka.
Falsola.
Oğlum bizi, bizi kim alabilir lan?
Arıyor.
Ne oluyor?
Abi blok yok mu?
He.
Abi adam o boktan vuruyor.
O adam Mevlana gibi döndü.
Nice oğlum.
Oğlum. Adam-
Helal oğlum. Evet oğlum bu.
Bu adam gerçekten Gold Ray oynadığını belli ediyor.
Yes oğlum.
Oğlum şurada ben olsaydım bu arada dipi döverdim ya.
Ya sana ne? Siz
Abi öyle olmuyor işte.
Bilemeyiz de bunu.
Abi baksana nereden vuruyor? Yemediğim yerden yiyorum, ciddi diyorum.
Nice diş oğlum. Nice oraya gitme sonra git. Nice diş.
Muvat muvat.
Bak o iki klik attıktan sonra dash'le ileri bir tane daha at.
Yok gerizekalı.
Niye?
Ah! Aha!
Hayda.
Aha, comeback mi geliyor? Comeback mi geliyor?
Vurursan
Ah be Umut, N T V oğlum.
Ah lan.
Böyle olmaz ya.
ya.
Bu ad- Ya sus, adam böyle, böyle salak salak oyunların şeyini yap oynuyor.
Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bu videoların daha devamını istiyorsanız like, like atıp yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğlenceli bir video oldu bence. Bilmiyorum, bayağı kesecek yer var da. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.